Merhabalar. Bu sefer konumuz dileklerle ilgili ve Güneş-Merkür kavuşumundan bahsetmek istiyorum. sekiz Şubat iki bin yirmi birde Güneş-Merkür kavuşumu var ve bir başka deyimle de Merkür Güneş'in kalbinde. Peki bu ne demek oluyor? Şöyle düşünebilirsiniz. Güneş'i kral gibi düşünün ve kral bir günlüğüne tahtını Merkür'e devrediyor. Ve bu özel günde lütfen ne düşündüğünüze, ne dilediğinize çok çok dikkat edin. Çünkü jet hızıyla yerine ulaşacaktır. Ve bu kavuşum evrenle olan iletişimimizin eksiksiz bir şekilde gerçekleşeceğini işaret ediyor. Bu zaman diliminde evren dileklerimizi çok net bir şekilde duyacaktır. Aman dikkat! Çünkü evren, Yaradan olumlu veya olumsuz, pozitif veya negatif diye bakmıyor. Yani ağzımızdan ne çıkıyorsa, düşüncelerimiz neyse o bize geri dönecektir. sekiz Şubat tarihinde dikkatli davranmanızı önemli rica ediyorum. O gün olabildiğince zihninizi boşaltmaya çalışın, rahatlamaya çalışın ve bu önemli günü gerçekten iyi değerlendirin. Çünkü bir sonraki kavuşum on dokuz Nisan'da olacak ve iki bin yirmi bir yılına daha yeni başladık. O yüzden aslında tam zamanı dileklerimizi dile getirmek için. Ve burada şimdi şu soruya birazcık değinmek istiyorum. Ne diliyorsun? Hayalin ne? Gerçekten sana şimdi sorsam desem ki bana hayalini anlat. Tam detaylarıyla bana bir şey anlatabilir misin? Yoksa um, hayalim işte huzurlu, mutlu bir hayatım olsun, aşk olsun, şu olsun, bu olsun mu? Bakın bu ne kadar havada kalıyor, farkında mısınız? Ve gerçekten birçok insanın problemi de maalesef bu zaten. Yani onun ayrımını yapamamak, hayal ve dilekler, arzular nedir? Ve aynı zamanda da ben bunu kendimi layık görüyor muyum? Ben bunu hak ettiğimi düşünüyor muyum? Bu çok çok önemli bir faktör. Siz istediğiniz kadar hayaller kurun, dilekler dileyin, elinizi açıp dualar edin. Siz kendiniz bu dileğinize, bu hayalin gerçek olacağına inanmıyorsanız eğer, hani altta işte o inanç kalıplarınız varsa, hadi canım bizi mi bulacak, nasıl olacak ki bilmem ne. O zaman maalesef maalesef hayalleriniz evet gerçekleşmeyecektir. Çünkü içsel bir çatışma var zaten ve siz o frekansı gönderirken arkadan nasıl olacak ki frekansı yolluyorsunuz ve aslında kendi hayalinizi kendiniz sabote ediyorsunuz. Biz işte maalesef böyle durumlarda hemen işte Yaradan'a oradan şey yapıyoruz. İşte ya Allah'ım niye beni duymuyorsun? Niye benim dualarım kabul olmuyor?
Tamam ama sen ettiğin duaya gerçekten inanıyor musun? Ve ona bir bakın. Çünkü şunu bilin ki biz düşüncelerle her şeyi yaratıyoruz. Biz yaratıyoruz, bizden geliyor. Ve siz bunun farkında olup doğru bu enerjiyi yönlendirdiğinizde ve olumluya yönlendirdiğinizde o zaman hayatınız tabii ki değişecektir. Ve sekiz Şubat bunun için güzel bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Şimdi ben bununla ilgili bir atölye ve meditasyon çalışması yapmayı planlıyorum. İki akşamdan oluşacak, birer saat ve ilk akşam önce bir hayallerimiz ve dileklerimiz üzerine çalışacağız. Tabii ki ben bir şeyler anlatacağım size, biraz fikirler vereceğim, biraz e, dikkatinizi bazı şeylere yönlendireceğim. Aynı zamanda ama sizin elinizde de kağıt kalem olacak ve yazıp çizeceksiniz. Ee, belki dergiler varsa oradan şimdiden kesebilirsiniz. İşte mesela araba satın almak istiyorsanız bir araba resmi şimdiden kesin. Hazırlık yapın. İkinci akşam çünkü meditasyona geçeceğiz ve orada çok derin bir meditasyona geçip hayallerimizi imgeleyeceğiz ve onu hem kendi inanç sistemimize yerleştireceğiz içsel olarak ve aynı zamanda da göndereceğiz ve o zaman da zaten gerçek olacak inşallah. Önemli olan hepimizin buna inanması. İnanmak en önemli kısım. İnanmadığınız sürece hiçbir şey, hiçbir hayaliniz gerçek olamaz. Bunu lütfen unutmayın. O yüzden gelin bu atölye çalışmasını hep birlikte yapalım. Dileklerimizi, hayallerimizi kağıda dökelim ve ondan sonra imgelemeyle bunu bilinçaltımıza ve evrene yerleştirelim ve çok güzel bir şekilde bize geri dönsün. Kayıt için lütfen benimle irtibata geçin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.